Pamuk gibi dokusuyla damaklarda iz bırakan bir lezzet yolculuğuna hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün mutfağımızdan gelenekselleşmiş ancak her zaman özlemle aranan o yumuşacık puf puf kabaran poğaça kokusunu yükseltiyoruz. Tarifimizin ilk adımı mayamızın lezzet serüvenini başlatmak. Yoğurma kabımıza bir paket instant maya, iki çorba kaşığı toz şeker, birer bardak ılık su ve ılık sütü ekliyoruz. Burada ılık sıvıların ve şekerin, mayanın uyanması ve karbondioksit üretimi için ne kadar kritik olduğunu hatırlatmak isterim. Bu sayede poğaçalarımız o eşsiz kabarık dokuya kavuşuyor. Ardından bir su bardağı sıvı yağ ve iki yumurta akını da ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Yumurta sarılarını daha sonra üzeri için ayırmayı unutmayın, onlara harika bir renk katacaklar. Maya ve şeker karışımımız iyice çözüldüğünde yavaş yavaş un eklemeye başlıyoruz. Başlangıçta unun bir kısmını ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip spatula ile karıştırarak hamuru yoğunlaştırıyoruz. Yaklaşık beş beş su bardağı un kullandık ancak unun kalitesi ve emme kapasitesi farklılık gösterebilir. Bu yüzden unu her zaman azar azar ve kontrolle eklemekte fayda var. Hedefimiz, ele hafifçe yapışan, oldukça yumuşak ve esnek bir hamur kıvamı yakalamak. Unu yavaş yavaş eklerken yoğurma işlemiyle gluteni aktive ediyoruz. Bu protein ağı hamurunuzun elastikiyetini ve o meşhur pamuk dokusunu sağlayan gizli kahramanımızdır. Hamur ne kadar iyi yoğrulur ve ne kadar yumuşak olursa, poğaçalarınız da o kadar puf puf kabaracaktır. Pürüzsüz bir kıvam elde ettiğimizde, üzerini streç filmle kapatarak ortam sıcaklığına bağlı olarak yaklaşık bir saat mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanan hamurunuzun havasını almak, hem mayanın yoğun tadını dengeler, hem de hamurun daha homojen bir dokuya sahip olmasını sağlar. Toparladığımız hamuru hafif unlanmış zeminde bir ila iki dakika daha yoğurarak nazikçe şekillendiriyoruz. Hamurumuzu kesme aparatı yardımıyla mandalina büyüklüğünde bezeler halinde ayırıp yuvarlıyoruz. Bu tariften yaklaşık yirmi adet poğaça çıkacaktır. Kişi sayınıza göre miktarı ayarlayabilirsiniz. Hazırladığımız bezeleri yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizdikten sonra üzerini tekrar örterek en az yirmi dakika tepsi mayası için bekletiyoruz. Bu ikinci mayalanma, poğaçalarınızın içinin hamur kalmaması ve daha da kabarması için olmazsa olmaz bir adımdır. Tepsi mayası bitince ayırdığımız iki yumurta sarısını bir fırça yardımıyla poğaçaların üzerine sürüyoruz. Bu aşamada çok hafif baskı uygulamaya özen gösterin ki mayası kaçmasın. Üzerlerine beyaz susam serpiştirerek son dokunuşu yapıyoruz. Dilerseniz çörek otu veya haşhaş da kullanabilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında altları ve üstleri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan poğaçaların ilk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerlerini bir bezle kapatıp beş dakika kadar dinlendiriyoruz. Bu, poğaçaların dış kabuğunun yumuşak kalmasını ve nemini kaybetmemesini sağlar. Artık pamuk gibi poğaçalarınız servis için hazır. Kahvaltılardan beş çaylarına, çocuklarınızın beslenme çantalarına kadar her ana yakışan bu lezzeti mutlaka denemelisiniz. Ancak bir klinik beslenme danışmanı olarak önemli bazı uyarılarda bulunmak isterim.
Bu poğaça tarifi, içerdiği rafine karbonhidratlar ve şeker nedeniyle özellikle diyabet hastaları veya insülin direnci olan kişiler için dikkatli tüketilmesi gereken bir besindir. Yüksek glisemik indeksi, kan şekerinde hızlı yükselişlere neden olabilir. Ayrıca, tarifte un, gluten, süt, laktoz bölü süt proteini ve yumurta kullanıldığı için bu besinlere alerjisi veya intoleransı olan kişilerin kesinlikle tüketmemesi gerekmektedir. Glutensiz un, bitkisel süt ve yumurta ikamesi gibi alternatiflerle tarif uyarlanabilir, ancak lezzet ve doku farklılık gösterebilir. Yüksek sodyum içeriği tansiyon hastaları için risk oluşturabilir, bu nedenle tuz miktarına dikkat etmek önemlidir. Herkes için ise porsiyon kontrolü, kalori ve yağ alımını dengelemek açısından kritik bir noktadır. Özellikle hamilelerin ve kronik hastalığı olan bireylerin, bu tür tarifleri tüketmeden önce doktorlarına veya diyetisyenlerine danışmaları sağlıkları açısından elzemdir. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzet ve sağlık dolu yeni maceralarda görüşmek üzere. Mutfağınızdan harika kokular yükselmeye devam etsin.